Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz yeni bir formata başladık. Nokta nokta ne yapardı? Geçenlerde Melih'le yapmıştık. Bugün de ben ne yapacağız, Fırat ne yapardı diye karşıda sevgili eşim ve biricik yavrum Pera ve Sezgi var. Selamlar ve Tuğçe Hakan da karşımda.
Bugün çok ağır bir konuğumuz var.
Şimdi ben 4 tane soru soracağım, şıkları okuyacağım. Hangi şıkkı düşünüyorsanız onu çevireceksiniz. Bence de babacığım.
Tamam baba diyor.
Evet.
<laughs>
O zaman başlayalım.
Kısa kes geliyor.
Birinci soruyla hemen başlıyorum. Bir arkadaşımın sevgilisini başkasıyla el ele görsem sizce ne yapardım? A. Görmemezlikten gelir kimseye bir şey demezdim. B. Arkadaşımı hemen arayıp olanları anlatırdım. C. Arkadaşıma anonim bir mektup yazıp kapısına bırakırdım. D. Arkadaşımın sevgilisiyle konuşup bir daha yapmaması için onu uyarırdım.
Tamam.
Evet.
Yok ya.
Sezgiden bakıp kopya çekiyorlar. <laughs>
<laughs> Yok yok. Hazır mıyız?
Göstermiyorum.
Evet,
Hazır mıyız?
Hayır.
hazırız.
3, 2, 1.
Herkes ayrı düşünüyor.
Sezgi görmemezlikten gelip kimseye A demiş, B demiş, D demiş. Birbirinden farklı cevaplar.
Evet. Bence görmezlikten gelmezsin ya. Onu sonradan uyarırsın bence.
Şimdi şöyle bir şey var. Onunla ilgili hemen söyleyeceğim. Çok yakın arkadaşımsa tabii ki yani arkadaşımı arar ve söylerdim. Eğer normal bir arkadaşımsa görmemezlikten, yani hani tanıdığım biri ise görmemezlikten gelirdim. Onun için burada sadece A diyorum.
Ay.
A diyorum.
A.
Yani çok yakın yazsaydı B'ydi.
Anladım.
Evet,
Tamam.
O zaman buradan Sezgi'ye bir puan gitti.
ben o yüzden.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Oo, ikinci soru geliyor. Yolda eşimle yürürken biri eşime laf atsa sizce ne yaparım?
Oo.
Ağır soru.
A. Duymamazlıktan gelip yürümeye devam ederdim. B. Eşime laf eden kişiye küfür eder, yoluma devam ederdim. C. Eşime laf eden kişinin fotoğrafını çeker, sosyal medyada rezil ederdim. D. Eşime laf eden kişiyi döverdim.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Evet.
Çevirin.
D dedik.
D dedik.
B dedi.
Bence kesin döverdi.
<laughs>
Evet Sezgiciğim, eşini yani Sezgi şöyle haklı, küfür edip döverdim. Yani hani öyle bir seçenek
Evet,
Yani combo
var.
küfür olduğu için B'yi
şeklinde.
Küfür edip.
seçtim ben.
O zaman B artı D.
Cevap D'ydi sevgili karıcığım.
D. Bence de.
Hmm, olsun, olabilir.
Bence de döverdi.
Allah korusun başımıza böyle bir şey gelmedi de gelse böyle bir sonuç olabilir.
Böyle kötü anne
O da onaylıyor.
Ya evet.
Yok babacığım yok, senin yanında ben dövmem kızım, dövmem.
Bence de.
Geliyor. Akraba ziyaretinde tuvaletimi yaptıktan sonra tuvalet kağıdı olmadığını fark etsem ne yapardım?
Oo.
A. Tuvaletteki bir havluyu kullanıp havluyu çöpe atardım. Tövbe yarabbim. Akrabama mesaj atıp kapının önüne tuvalet kağıdı koymasını rica ederdim. C. Pantolonumu toplayıp evde tuvalet kağıdı arayıp tuvalete geri dönerdim. D. Tuvaletimi yapmadan önce mutlaka tuvalet kağıdını kontrol ederim.
Evet.
3, 2, 1, buyurun çevirelim. D dedim ben.
Ben de D dedim.
C.
C neydi?
He, şeye mi gider?
Pantolonumu toplayıp evde tuvalet kağıdını arayıp tuvalete geri dönerdim.
Misafir sorar. Öyleymiş. Neymiş?
Sezgiciğim biz ne kadardır beraberiz?
Bilmiyorum, şu anda sorguluyorum ben de onu.
Eyvah. Eyvah.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Kontrol etmeden de girdiğim de oluyor. Bir tarafta karım 7 yıl, öbür tarafta iş arkadaşlarım.
<laughs> Artık Fırat'cığım.
Ama ben genellikle kontrol etmiyorum.
Kontrol ediyorsun.
Pantolonumu toplayıp evin içinde geziyorum arkadaşlar.
Evet. Evet, doğru.
Neyse akşam sıkıntı çıkmasın diye şey yaptı.
C.
<laughs> Tamam Fırat'cığım, tamam aramızda.
Sezgi 2. Allah Allah.
Evet, Allah Allah.
Allah!
Aa.
Pek sevmediğim bir arkadaşım bizim evde bir ay kalmak istese ona ne derdim? Eşim izin vermiyor diyerek kabul etmezdim. B. Açıklama yapmadan kestirip atardım. C. En fazla bir hafta kalabileceğini söylerdim. D. Yapacak bir şey yok diyerek kabul ederdim. Yine bir zor soru. Peracığım sen ne düşünüyorsun babacığım?
Ya bu çok şey ya.
Yani
Ama bilemedim.
3,
Evet.
Başlıyoruz.
2, 1. C.
D.
C, D. Ha, kabul ederdi diyor.
Ha.
Bence aynen öyle yokuş yapardın.
Bence en fazla bir hafta gibi oluruz gibi bir şey yapardı.
O da zaten bir hafta az abi ben başka yer bulayım deyip giderdi.
Burada sevgili iş arkadaşlarım doğru bildi. Yani en fazla bir hafta abi ya da yani bir hafta değil mi 2-3 gün abi hani müsaitiz falan derdim.
Çocuk var abi biliyorsun falan.
Yani bir ayı kabul etmezdim ama 1-2 günü kabul ederdim.
Bir ay nereye kalıyorsun sen ya? Nasıl bir arkadaşmış?
Neymiş ya? Bir ay yerleşmiş.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bekar olsan tamam da.
Ne yapıyorsun arkadaş? Amacın ne derdim ya? Vallahi Sezgiciğim 2, sizler de sanırım 1, yok 2.
Bir.
Yok, sizin de iki oldu.
Sizin de
Biz de mi iki olduk?
2.
Ay iyi yırttık bari.
2, sizin de 2. Vallahi fena değil yani. Arkadaşlarım beni tanıyor. Aralarından da hepsi aynı tanıyor. Eşim de aynı tanıyor. Arkadaşım da aynı tanıyor. Ben ne kadar şeffaf bir adammışım ya. Hiç özelim yokmuş. Bu arada arkadaşlar tam da burayı tıklayarak Pamuk Şeker Nasıl Yok Edilir adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Müthiş bir deney oldu. Evet Peracığım, videoyu kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Video bitti, o da bitti.